Çok hastayım Allah'ım. Göğsüm daralıyor hep. Kalbim durdu duracak. Sen yavrumu koru. Onu kötülüklerden, açlıktan muhafaza et. Sen onu babasının nazarında affettir. Beni yanına alsan bile babacığını ver ona, babasına kavuştur. Bak yavrum, işte baban. Babacığın senin. Güzel babacığını gördüm benim biricik yavrum. Birbirinizden habersiz, birbirinize en yakın insansınız onunla. Benim hayatta en sevdiğim iki insansınız yavrum. Seni evlat kabullenmedi. Beni evinden kovdu. İkimizden de nefret etti. Ama babacığın iyi insandır yavrum. Kötü olan talihimiz. Güzel alnına yazılı olan kara yazı. Hiçbir şeyden anlamaman daha iyi yavrum. Sen gül. Güzel yüzün hep gülümsesin. Bakma yüzümdeki hüzne. Bir zamanlar ben de bilirdim gülmesini. Babanların çiftliğinde kalırdım o zaman. İnce uzun, dal gibi bir kızdım.
Hoş geldin.
Kimsin sen? Ne var bu kadar gülecek? Senin kim olduğunu sormam çok mu komik?
Komik olan beni tanıyamaman. Hani küçükken takıldığın, kara kız dediğin bir Zeynep vardı ya, işte o benim.
Ha? Yani şu benim keçi boynuzu kızım, o musun sen?
<laughs> Evet.
Söylemesem bin yıl tanıyamazdım seni Zeynep.
Haklısın, çünkü senelerdir uğramadın çiftliğe.
Avrupa'daydım, İnan çok özledim buralarını. Ne de olsa baba yadigarı. Her şey eskisi gibi gene. Yalnız sen çok değişmişsin.
Neye benzemişim acaba?
Çiçeklere. Hatta çiçeklerden bile güzel olmuşsun. Sadece sanatçı gözüyle konuştum. El değmemiş, saf bir güzelliğin var Zeynep. Garip bir güzellik.
El değmemiş saf bir güzelliğin var, garip bir güzellik.
Bana mı dedin Zeynep?
Aa, yo, şey, bir şey demedim ben. Nazmi abiye yemek hazırlıyorum.
Nazmi Bey geleli pek hamarat oldun.
E, adamcağız aç mı kalsın? Geldiğinden beri durmadan çalışıp resim yapıyor.
Hmm. Eline sağlık Zeynep. Çok güzel olmuş bu mantı.
Afiyet olsun. Başka canının çektiği yemek varsa söyle, yaparım.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Çok güzel yapmışsın. Sahici gibi sanki. İnsan resim olduğunu bilmese bu gölde yüzmek ister.
Ben de yüzmek istiyorum Zeynep. Ama bu yaptığım gölde değil, sahicisinde. Üşüdünse çık Zeynep.
Yo, ben alışığım. Sen çok uzak kaldın köyden. Göl suyu çarpar adamı. Çıksan iyi edersin.
E o, su şerbet gibi sanki.
Ah, öyle gelir adama. Sonra da şerbet dediğin zehir oluverir, yataktan kalkamazsın. Beni dinlersen çıkar.
Aa, önce sen çık.
Peki çıkarım ama arkanı dönsen.
Oldu. Tamam mı? Tamam mı? Çıkayım mı?
Tamam, çıkabilirsin.
Ha.
Ha. Bu ne hal böyle?
Şakayı bırak, nereye sakladın elbisemi?
Kim? Ben mi?
Tabii sen! Yok işte elbisem, uçmadı ya, bu halle çiftliğe nasıl dönerim, düşün ne derler?
Asıl düşündüğüm elbisenin ne olduğu. Kim alabilir ki?
Beni çok seven biri almış.
Ya, elbiseni çalacak kadar yakın bir sevgilin olduğunu bilmiyordum.
Eh, öğrendin ya.
Yakışıklı mı bari?
Çok!
Nasıl bir tip?
Koca kulaklı, bıyıklı, dişleri de sivri sivri.
Peki adı?
Karabaş.
Karabaş mı?
Evet. Biraz daha öne gelirsen onunla tanışmış olursun.
Ha? <laughs> Senin şu halinin resmini yapmak isterdim. Tabiat içinde, tabiat kadar temiz ve güzelsin Zeynep.
Merhaba. Geç mi kaldım?
Yok, hemen işe başlayabiliriz.
Nedir benim işim?
Senin işin oturmak.
Oturmak mı?
Evet. Hadi bakalım şu masanın üstüne otur şöyle. Hı?
Aa, buraya mı oturacağım?
Evet evet. Hadi otur. Gayet tabii duracaksın.